Efendim merhabalar. Bugün ofisteyiz. Bir tane tatlış mı tatlış danışanımla nasıl geçiyor seans ona bakacağız aslında. Kapının arkasındasın, çalabilirsin. <laughs> Geldi. Hoş geldin Bebitom. Kim o biliyor musunuz?
Kimim ben?
Kimsin sen söyle.
Ee, Betül ben.
Betül Öztulum, avukat kendisi. Şey başlıyorum tanıtmadan, hadi geçelim sonra ee, içeride.
Betül Öztulum, avukatım, yirmi altı yaşındayım. Yarışmaya Eskişehir'den katılıyorum.
Duydunuz mu? Diyetisyeniyle katılıyor. Üstünü alalım mı? Çantayı ver. Aldık biz. Atalım böyle şimdilik, gidelim hemen hızlıca. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bundan sonra videoları daha kısa yapacağız Betül. <laughs> Nereye koyayım? Şöyle koyayım mı? Gel gel gel. Betül de hep böyle seanslarda ya benim telefonum çalıyor ben konuşuyorum, ya ses kaydı atıyorum, ya kendisi telefon çalıyor. Ee, maşallah çok meşgul olur kendisi. Böyle dolaşıyor, geliyor. Sonra işte bir, bir çay kahve getiriyor, bir şey oluyor. Sonra öyle öyle bir seans geçiriyoruz aslında. Geçen bir tane paylaştım, story attım. Herkes diyor ki yok artık böyle misiniz? Dedim ne yapalım? Böyle, böyleyiz. Bu kadar. Ne yapacağız biz bugün? Betül'ü şimdi aslında bir seans nasıl geçiyor onu göstermek istedik size uygulamalı. Ee, geçen gün bir tane e, danışan diyelim, danışan adayı diyelim daha doğrusu, şey söyledi işte. Ya dedi hani ben aslında diyetisyeni kafamda çok farklı canlandırmıştım ama böyle olacağını bana kimse niye <laughs> söylemedi? Ben dedim demek ki ya araştırmadınız ya da hani hiç denk gelmediniz ya da sormadınız. Hani hep bir ön yargı var ya insanlarda, belki de o yüzden hani çok aman gidersem yapmak zorundayım ya da konuşursam hani illa kendimi mahcup hissederim gibi öyle bir şey yok ya. Herkes çok farklı kafasına canlandırıyor ama aslında hiç öyle değil. Ah, birinci örneğimiz Rahmi. Storylerde görürsünüz kaç kilo verdiğini. Yani böyle e, konuşunca, söyleyince, uygulayınca aslında daha devamı geliyor. Hani o yüzden ben bir seansımız nasıl geçtiğini size göstermek istedim. Böyle e, aman aman sıra bekliyorum, aa isim yazdı gel gireyim içi. Öyle bir şey yok zaten yani. O konuda içiniz rahat olabilir. Şimdi Betül'e de göreceksiniz zaten. Betül bak geliyor. Zaten sürekli böyle elinde telefon. Değil mi? Telefonlarımız da aynı. Hı hı.
Evet, renklerimiz de aynı.
Telefon kardeşliği. Bir o konuşuyor, bir ben konuşuyorum. Şimdi önce tartalım sonra konuşalım. Olur mu?
Evet, bence de.
Başla çıkarmaya. Soyun. Hadi çabuk. Burada ne yapıyoruz? X-ray cihazına girer gibi. Takı toka küpe kemer kolye bileklik saat.
Aracım özür dilerim. Alyansları da mecburen.
Ah ah ah. Bak görüyor musun? Nişanlısına da hemencecik. Arıcım özür dilerim. Ah burada duruyor arıcığımız. Merak etme. Dövmeni yapacakmış senin zaten.
Sürpriz de ama muhtemelen bu kadar.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Olur.
Ne zaman yayınlanacak bu?
Cumartesi yayınlanacak.
Ha tamam, aracı çoktan gelmiş olur.
Tamam arıcım bak sürpriz olmadı gördün mü? Bozmadık bir şeyi. Arı mı yapacaksın? Nereye yapacaksın? Şuraya mı?
Orada bir tane varsa şuraya.
Bakayım.
Şuraya.
Hayır, nerede var bir tane? Bu arı mı?
Hayır, başka bir dövme var.
Ah. <laughs> Aslan.
Her yerde, her yerim var dövmesi yaptırdım. Evet, ben
Hadi. Bir de gözlük. Tamam. Bakalım biz.
emanetlerimi çıkarttım.
Bütün e, takı, toka, kemer, küpe, yüzük, saat, gözlük hepsini çıkartıyorsunuz.
Her şey. Tamam. Alalım mı seni, gel tartıya. Gerçekten zayıflamış gibisin. Bana bak diyetisyenim, sen zayıfladın mı acaba falan diyorum. Bilmiyorum.
Evet, umarım tartı da aynı fikirdedir.
Ay hadi bakalım. Neyse sen tartıya bakma, ben bakayım.
Ben tartıya bakmıyorum.
Aynen.
Öyle
Sen tartı, ben ben bakıyorum tartıya. Ben bakıyorum.
ayağım oldu mu?
Tamam oldu. Bekle. Aynen. Sabitliyor kiloyu.
En gergin anım.
Tamam artık bakabilirsin. Tutabilirsin. <laughs> Geçiyor şimdi. Ha, o hareket etmiyor, konuşmuyor. Biz konuşabiliriz. Bakalım yağ mı vermiş, kas mı vermiş, almış mı? Söylemedim. P M sesimiz tatile gidiyormuş, P M sesimiz. Tamam bırak bebeğim. <laughs>
Aslında duruşmaya gidiyorum ama gitmişken.
Gitmişken küçük bir tatil de yapacağız. Heh. Şimdi şey Rahmi ilk geldi ilk hafta diyor ki, dedim ki Rahmi çok az vermişiz. Diyor ki niye? Ben sana soruyorum niye? Yok bir şey söylemiyorum. Çekim yapacaktık o hafta içinde de Nescafe aldı böyle şey, soğuk kahveler var ya.
Hı hı.
Getirdi bana diyor ki ne yapıyorsun sen? E bu yasak mı? Ya dedim listede olmayan her şey yasak. <laughs> E diyor ben bundan akşam üç tane içecektim. İyi ki söyledin şimdi diyor. Yani o zamana kadar artık düşünsen neler neler yemiş neler neler içmiş.
Ben vermemiş miyim?
Gel bakalım mı?
Bakamıyorum, çok korkuyorum şu anda.
Şu an beni korkuttun, bu doğru değil bence.
Ya.
Değil ya, sekiz yüz gram gitmiş gözüküyor aslında ama kas gitmiş yağ almış gözüküyoruz.
Hayır.
Yalan, tartı yalan söylüyor.
Tartı yalan söylüyor.
Bak bebeğim. Bu doğru mu? Bence değil. Ne yaptın sen bu hafta? Neyse iç organ yağ düzeyimiz artmamış. Sıkıntı değil. Şey bir durumumuz var mı aslında? Ee, ilaç, regil öyle bir şeyler.
Bakayım. Ya dün saatim bir sıktı ilk defa.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Böyle vermişiz ama hani ilaç, regil herhangi bir durum var mı?
Yok, sadece bir ödem olabilir. Çünkü dün ilk defa saatim şey geldi, dar geldi. Böyle bir saatim sıktı.
He. Yüzüklerin sıktı mı?
Yüzüklerim zaten çok bol olduğu için onlar sıkamıyor.
He, an anlamıyoruz. Tamam. Aslında bak şimdi bel kalça oranımız düşmüş burada. Beden kitle indeksi düşmüş. Tamam, güzel. Burada takıldım. Şurada takıldım. Şu. Yani sekiz yüz gram vermişiz. Sıkıntı yok. altmış nokta dört olmuşuz. Şimdiye kadar altı kilo iki yüz gram vermişiz. altı iki yüz vermişiz. Şurada biraz şey oldum. Niye acaba?
Geçen hafta altmış bir nokta dört müymüş? altmış bir nokta iki.
iki.
İyi.
Şimdi altmış nokta dört.
Ama önce bir açsana yediklerini içtiklerini, bir bakalım ne yapmışsın. Şimdi diyorsun ki hayır.
Ama şimdi kameralar karşısında o kadar kendimizi ifade ediyoruz.
Edelim mi bilmiyorum. Bakalım. Belki keseriz buraları. Bilmiyorum. Bakacağız duruma göre.
Süsledim peki.
Bak. Şey, çok çok bir şey yaptım. Gerçi hep bütün böyle... Ya danışanlarıma sesleniyorum, sitem ediyorum şu anda. Hiç not yazmayanlara daha çok sitem ediyorum. Şu bakar mısınız? Tatlış tatlış çizmiş ya, ne güzel. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
Yaptığım kaçamakları kalp içine aldım.
Allah'tan çok kalp yoktur diye düşmek istiyorum. Bir tane.
İki.
<laughs> İki mi? Bakayım.
Ama bu hafta en yakın arkadaşımın kınası vardı, bride partisi vardı.
Hmm. Oo.
Bir de erkek kardeşim sağ olsun durup dururken pazar günü profiterol yaptı. Ama ev yapımı.
Niye? Öyle bir şey yaptı.
Biz ofise gidiyorduk, bir anda dedik ben profiterol
Niye böyle bir şey yaptı? Tamam Rahmi, mikrofonu elime alıyorum çünkü ben unutuyorum bu mikrofonla olmayı.
yapmış. Biz yapamaz yani.
Aferin. Bir şey söyleyeyim mi? Başlayalım. Şimdi bunu böyle koysak da bunu Buna, buna evet tutsam tamam bak.
Ben sana tutayım.
<laughs> Başlayalım mı? Şimdi bence bu bizim eksikliğimiz. Niye bunu tutacak bir şey yok? Telefon tutacak bir şey var. Ama bunu tutacak bir şey yok. Bundan sonra bunu tutacak bir şey koyalım. Şimdik ya bak, bak İpek yazmış, kalp koymuş bana geldiği güne. Ben de bir tane kalp koyayım mı buraya? Koydum. Kahve. Aa, bunu beraber kaçamak yaptık. Bunu saymıyor. Diyetisyenin yanında yapılan <laughs> kaçamakları saymıyorum.
Sen bu hafta bana çikolata yazdın o yüzden.
Aa, pardon arkasında. Ama bunu da beraber yapmadık mı? Limonlu beyaz çikolatayı.
Evet, onu beraber yap.
Tamam. Buraya tik attık. E, benden çıktıktan sonra yemeğe gitmeyecek miydin sen bu kurabiyeyle?
Yemek bulamadım.
Bunu konuşmuş muyduk sanki? Hayır, konuş.
Ben buradan çıkınca aç kalıyorum genellikle bütün gün.
<laughs> Gülücük koydum o zaman. He, aç kalıyorum, arkasından ayranla ciğer köz patlıcan yemişiz. Tamam, buna okeyim. Izgaraydı. Ekmek yok değil mi?
Yok.
Tamam. Sonra bak bugün sabah güzel mi? Burası olmamış. Bundan kaç tane?
Bir şey yemedim.
Tamam. Kaç tane draje fındıklı draje yazıyor. Çok tane. Yazmamışsın sayısını. Bir kutu mu?
Hayır, bir kutu yemedim ama sayısını ben de bilmiyorum.
Şu an üzgün işareti koydum.
Bir sonrakinde kutuda kaç tane olduğunu sayacağım. Söz.
Ama bir kutu var yani.
Yok, bir kutu yok. Yarım.
Bir şey söyleyeyim mi? Do- Valla doğruyu söyle. Ne yazmışsın burada? Köfte, salata, muz bilmem ne, tamam. Buna tamamım. Buna tamamım. Ne bu? Azıcık Hindistan cevizi çikolata mı?
Evet.
<gasps> Ben de seni çok seviyorum. Ama ne kadar... Ay bak bak şimdi diyorsun ki... Bu beni biraz üzdü ama. Erken uyandım, duruşmaya gittik, güzel. Kıymalı pide ayran. Evet tamam, bu güzel oldu.
Açlıktan ölüyordum ama o kıymalı pideyi yediğimde.
Bugün bana yazmıştın. Bugün ölüyorum. Bugün müydü? Bu hangi gün?
Olabilir.
Şey her gün yazıyorum falan <laughs> diyormuş.
Ben İpek'i her gün darlıyorum sayın seyirciler. Her gün İpek'e yazmazsam diyeti yapamıyormuşum gibi geliyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bugün hiç yaşanmamış sayalım diye yazdım ben sana orada.
Evet, Bride Party'de evet bugün.
Ondan önce de kayınvalidem, canım kayınvalidem ofise geldi ziyarete.
Bu, bu buraya kadar mı ofis? Buraya kadar ofis, bundan sonrası şey mi?
Evet.
<gasps> Anneciğim.
Orada bir takım şeyler yaşandı.
Tamam, burayı saymıyoruz. Tamam. Buraya geldik. Smoothie, fıstıklı.
Gerçekten teşekkür ederim. Burada olmasanız İpek beni bu hafta kesin paralayabilirdi.
Bir şey söyleyeyim mi ya?
<laughs> Çok güzel denk geldi. Haftaya da mı gelseniz ben bir Alaçatı'dan dönünce?
Hayır, bir şey söyleyeyim ama şimdi burayı neyse geçtim. Bebeğim.
Orada ne yemişim?
Kan yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şeyin şeyi şey. Kan şekerim düştü, iki çatal pasta.
Kınadaydım ve çok oynamıştım.
Tamam. Şöyle bir şey diyeceğim. Şurada. Tamam bak aslında bu burada. Bu cips nereden geliyor ya? Bu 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 ne yapıyor burada?
Bim'den.
<laughs> Ya şu BİM ve A yüz bir.
Nereden geliyor?
Bim'den. Bim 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 bim. Ne oldu?
Evin yanında Bim'den fıstıklı cips almışlar. Ben almadım.
Bu dışı turuncu olan şey mi?
Ha, bayağı bildiğimiz şey Cheetos'un Cheetos gibi.
Mısır olan mı?
Hmm, patates değil, mısır.
O zaman tik attım yani ya. <laughs> Ya of. Fıstık bunu bilmiyorum.
Ama fırından yazıyor onda.
Bunu ben bilmiyorum.
Ben sana gelirken alırım.
Ha, o zaman beraber yiyelim. Bak da öyle yapıyor. Tat çikolata getiriyor. Bak diyor çok güzel diyor. Beraber yiyoruz sonra.
Tabii bugün BİM'e yeni çikolatalar gelmiş ama geç kaldığım için sana yeni çikolatalar alamadım.
Gerçekten mi? Bugün cuma değil ama.
Yok, artık salıları getiriyorlar.
Çikolataları mı? Yoksa indirimleri mi?
Salıları çikolataları getiriyorlar. Cumaları züccaciye geliyor.
Gerçekten mi? Aa, Cihan Bey'imiz yapmış. Tamam. Her şey demiş ki ne istersen olabilir demiş. Biz hazırız demiş. Teşekkür ederiz Cihan Bey, buradan selam olsun size. <laughs> Bebeğim. Tamam. Burada azıcık yazmışsın. Yine bak yine sayısını yazmamışız. Sonra bak bugün aslında emin misin? Çıka- bak hatırlamıyorum ama kaçamak değil yazmışsın.
Evet.
İnş canım ya. Buraya. Bak burası güzel. Yaşar'a da sesleniyorum buradan kardeş. Kaç tane yedin? Profiterol. Azıcık. Her şey de azıcık ha. Dört tane azıcık mı Allah'ını seviyorsan.
Ya küçücük küçücük topçuk o.
Ne kadar?
Şu kadar.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, bu kadar.
Bu, bu küçük mü bu? Bunun top alanını düşün, bu kadar bir şeydir. Belki şişko yapmıştır.
Hayır, o kadar şişko değil.
Top mu ya?
Profesyonel gibi düşünme. Biraz basıktı.
Hadi bakalım.
Ekvatordan şişkin, kutuplardan basık.
Bu burada bak yine bir şey söyleyeyim, bence bu hafta yemişiz.
Yedim.
Ama boş yemişiz. O yüzden bence doymamışsın, biliyor musun?
Ya şöyle bir sıkıntı fark ettim bu hafta.
Bence. Hı. Vallahi değil mi?
Ee, bir yerde bak bu, buraya kadar yine iyi geldim. Bir yerde yemeye başlayınca ertesi gün çok acıkarak uyanıyorum.
Dur devam değil mi? Ben akşam yediğinde mi acık öbür sabah uyanıyorsun, aç uyanıyorsun?
Hayır, gün içinde yediğim zaman akşam da acıkıyorum. Sonra diyorum ki akşam daha fazla kaçamak yaparsan yatmadan önce üç saat yemek yemeyeceğiz kuralımızı ihlal etmemek adına
Hı.
Helal.
Çok bilinçli bir danışanım.
Evet çok. Kaçıncı diyetisyenim? Kaçıncı diyetisyenim ben?
Yedi.
Yedi. İnşallah, inşallah.
Son.
Son. Tamam. O, olsun, olsun. Böyle böyle biz böyle böyle ilerliyoruz. Biz şimdi altıncı haftamızda altı kilo iki yüz gram vermişiz. E, bu hanımefendi her gün bir Kütahya'ya gidiyor. Bir Ankara'ya gidiyor. Bir İzmir'e gidiyor. Şimdi bu hafta Alaçatı'ya gidecekmiş duruşmaya. Alaçatı'ya gidiyor duruşmaya. Keşke ben de diyete Alaçatı'ya falan gitsem.
Seni de götürelim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne zaman gideceğim?
Cuma, cumartesi Alaçatı, sonra Kemalpaşa'da duruşmam var.
Ama gidemeyiz. Bu hafta toprak. İnşallah toprak için kutlama yapacağız. doksandayız resmi olarak. Bugün daha açıklanmadık rakam. Bakalım artık ben sana toprak videolarını, senin bana deniz videolarını atarsın.
Zaten şey hani bir gece kalacağız ama o tabii...
Ama bir gecede ben ne yapacağım orada? Yüzmedikten sonra, gezmedikten sonra. Bu bende kalıyor. Koleksiyonuma ekliyorum. Bak, bak.
Özür dilerim İpek.
Bir şey söyle. Anlaşalım hadi, ne anlaşacağız?
Şimdi e, haftanın işte cumartesi, pazar, pazar, üç günü hariç istediğin.
Daha bir gece şimdi kalacağım dedi.
Ama bir gece de Kemalpaşa'da kalacağız. Arada bir de arı garanti kumru isteyecek.
Tamam, bir gün kumru. Değil mi? Bir gün.
Komple mi?
Komple akşam off. Ama akşam off. Gün değil canım. Akşam off bir gün. Bir günün de sabahını off verelim.
Bir buçuk yapalım onu biz. Bak oralarda bulmam çok zor olur. Kumru yemeye gideriz. Muhallebi yemeye <laughs> gideriz.
Şu an kamera titriyor ben güldüğüm için.
<laughs> Şey Rahmi acıktı şu an. Tamam. Bir şey söyle.
Şöyle bak, ben pazarda sana şöyle açayım. Gel kurban pazarlığı gibi yapalım.
Bakalım.
Sen bana cumartesi sabahına kadar yapabileceğim bütün eziyeti yap.
Bugün canım bir dakika, bugün. Bugün dahil mi?
Evet.
Tamam. Cumartesi sabahına kadar.
Evet.
Bugün daha bir şey yedin mi? Yemedin değil mi?
Kahve bile içmedim.
Tamam, helal olsun. Dört gün bende, üç gün sende mi?
Evet ama şöyle yapalım. Yine arada ben kaçamak yaparsam yanlışlıkla, yanlışlıkla ağzıma bir şey atarsam.
Yapma yanlışlıkla. Yanlışlıkla.
Çünkü asla bilerek atmam.
Evet, hiç as. Canım danışanım. <laughs> Asla yapmaz. Tamam. Üç gün sende, dört gün bende.
Tamam, eğer o dört gün içinde mesela atıyorum bir tane ağzıma yanlışlıkla fındık draje uçtu. Hemen sana yazayım, sonra sen o günkülerden kes ki oraları çok sağlam yapalım.
Tamam. Tamam. O zaman başlıyorum.
İstiyorsan ben cuma yine gelirim, beni gitmeden <laughs> tartmak istersen.
Yani sen bana e, kiralarak mı geleceksin? Gelmeyeceksin değil mi öyle? Hayır.
Koşarım sahillerde.
Söz mü?
Söz.
Bana beşi göster de ne istiyorsan yap.
Bence de yani.
Yani beşi, ben bu beşi göreyim, ne istiyorsan yap. Ne istiyorsan yap. Ne istiyorsan. Beşi göster bana, ne istiyorsan.
Şöyle yapalım mı? Cuma akşamüstü uğrayayım, sen beni bir tart. Eğer beşe yakınsak ben İzmir'de rahat edeyim. Eğer değilsek ona göre
Tamam hadi öyle yapalım gel. Tamam hadi gel. O zaman bir dakika.
Sen normal yaz şimdi.
Tamam tamam bozmayalım hani tamam haberleşelim.
Ekstrem bir durum olursa ha. Eğer baktık olmadı, olmuyor gibi duruyor. Cuma bakarsın, arıyı da getiririm sana cuma.
Ha, olur anlaştık anlaştık anlaştık. Ara nişanlısı beraber.
Cuma bir de biz şeyle, düğün organizatörüyle görüşeceğiz. Aynı gün diyetisyenle görüşmek.
Gerçekten. Vallahi mı? Net bir şey var mı?
otuz Temmuz iki bin yirmi iki.
Geliyor musunuz? <laughs> Düğüne. Vallahi mı?
Benim nikah şahidim muhtemelen Haluk Levent.
Ya bak şimdi düğün nerede?
Ona cuma günü karar vereceğiz.
Vallahi mı? Arının şahidi kim?
Ceylan Ertem'den rica etti ama düğün tarihini yanlış söylediği için <laughs> eğlendim.
Sağ ol. Teşekkürler. Şimdi o zaman ben yedi günün dört gününü şu an ben yaz...
Can okur seviyede olduğunu tahmin ediyorum.
Tamam aynen. üç günü sen de bak. üç gün direkt off yazıyorum buraya. Bunların hepsi fotoğraflarını şeylerini...
Sizin sayenizde, bu gerçekten sizin sayenizde. Burada olduğunuz için bana şu an tolerans tanıyor. <laughs> Şaka yapıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama bak daha hiç spor yapmadık ha. Hiç yapmadık. Bu hafta biraz dört gün yap bize ya bir şey. Yapar.
Çok yoğunum ama denerim.
Deneyelim. Makyajını kim yaptı?
Kendim yaptım.
Vallahi mi? Çok güzel olmuş. Böyle bir değişik olmuş.
Senin için.
Ya bak bana seslenmiş. Rahmi duyuyor musun? Hiç. Rahmi orada. <laughs> Kameranın arkası. <laughs> Tamam bu buralara şey yapabiliriz. Şimdi dört gün ben kendi kafama göre yazıyorum artık. Üç günü bıraktım sana. Dört güne vallahi biraz aç olabiliriz. Ama öğlenlerini bir şey söyleyeyim mi? Sadece şeyle geçirebilir miyiz ya? Çorba salata gibi mesela öğlene. Sabaha yine smoothie gibi geçirsek. Kahve yazsak.
Olur.
Üç, burada üç güne de böyle ye yani iç. Ne istiyorsan tamam mı?
Tamam.
Şurada anneciğimiz bize bir yardım el atsın. Şöyle. Yani minnak minnak.
<laughs> Çek çek.
Şimdi burasını ne istiyorsan yap. Dört gün böyle ya.
Tamam.
Ama
Kesinlikle muzlu smoothie içme. Smoothie değil mi o?
aynen hayır yok içebiliriz şimdi dört gün ya ama minnak o minnak muzlardan belki böyle anamur aynen anamur muzu gibi.
Hmm, yerli muz.
Muz niye bu kadar problem ya?
Aslında problem değil. Ne oluyor biliyor musun? Zaten şimdi biz diyete girince kabızlık oluyor ya. E, artı muz yediği an danışan kabız oluyor. Bu sefer tuvalete çıkamıyor. Tartla fazla görüyor. Morali bozuluyor. İstemiyoruz. Diğer meyvelere göre şeker oranı bir tık daha yüksek ama ben onda değilim. Ben kabızlıktan daha çok sıkıntıdayım. O yüzden mesela leblebiyi de çok e, yüksek miktarda tutamıyor. Çok kabızlık problemi yaşayan da.
Ben muzlu kurabiye yiyor muyum?
Yani o kadar yok, sana etki etmez. Ama yanında da mesela süt içiyorsun. O biraz dengeliyor gibi aslında seni. O yüzden sıkıntımız yok. Şimdi buraya bir tane...
Ne kadar da danışanını tanıyan bir diyetisyen.
Ya görüyor musun? Bir tanecik kayısımı koydum. Ya da o fındıklı dereceden böyle üç
Sen o fındıklı drajeyi yazma bacım.
yazma.
Ben o fındıklı drajeye girince paketi bitirmeden çıkamıyorum.
Tamam. Çıkamıyor. Tamam. O kadar güzel mi ya?
Bu sefer değildi ya. Çikolatadan da soğudum bir. Bu haftanın teması pide ve unlu mamullerdi.
Oh iyi Allah. Hı, hı. O onu aldım koydum oraya. Her danışanlarımın günlüklerini bir de saklıyorum. Bak ne kadar güzel yazmış diye. Yoksa herkesinkini saklamıyor. Şimdi buraya üç dört güne çorba. Ama bu minnak anne yaparsa daha güzel olur şu çorbayı. Yapmazsa da canımız sağ olsun artık ne diyelim. Dışarıda bulduğunu yarım gibi içelim gibi düşün.
Ben bugün gideyim o zaman buradan sonra çorba içmeye.
Olur çorba. Bunu ya- bulamazsın zaten değil mi?
Ne, zaten geç oldu.
Şimdi dört güne haşlama yapalım mı? Yapar mı? Karnabahar, brokoli, brüksel aynen.
Sebze mi? Ne verirsen.
Yoğurt gibi. Dört gün.
Ne verirsen kabulüm.
Tamam. Zaten miktar yazmıyorum. Orada bir tabağa koyalım. Bir tabak haşlama sebze dört gün. Yoğurtla beraber. Belki biraz atalım mı biraz çiğ doy. Haftaya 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 ayın kaçı oluyor? Heyecanla.
Yok, cuma zaten ara olarak ben sana merhabaya uğrarım.
Tamam. Tamam öyle yapalım ama o zaman bir şeye baksana, haftaya pazartesi ya da salı, ay, salı yapalım, yirmi üç yapalım.
yirmi
Aynen yirmi üç on bir iki bin yirmi bir saat kaç diyelim? Böyle mi diyelim? Çok on iki on bir, sen aç olma on bir diyelim istiyorsan, on bir on bir buçuk gibi.
on iki, on bir. Benim duruşmam var mı haftaya bir bakayım.
Bir bak. Şimdi ama ben suyu güzel istiyorum bu hafta. iki litre.
Çok içtim bu hafta halbuki.
Valla. Aa bak ayva çıktı, ayva. Çok güzel ayvalar var.
Dedemden isteyeyim.
İste.
Buradan geyve ayvası öveyim biraz.
Valla. İste olur.
Gelirse kasayla sana getiririm.
Aa, bak haftaya da çağırırım, Rahmi'yi getirdi. <laughs> Şaka yapıyorum.
yirmi üçünde duruşmam varmış ama ben gelecek miyim kesin değil. on kırkta. Ona göre en fazla saate haberleşiriz.
Haberleşelim. Tamam. Spor yok ama hareketi arttıralım. Olur mu biraz bu hafta? Hareketi arttıralım. Şimdi ben bak burada dört gün benim, üç gün bakar mısın? Of hiçbir şey yazmadım, tamam mı? Ama bana ne geliyorsun? beş geliyorsun. Şöyle beşi göstermen lazım bana. elli dokuz. dokuza bile tamamım. Çünkü üç gün off ya. Ama verirsin zaten canım. O kadar değil. Ben
Pazartesi akşam döneceğiz zaten.
Tamam ben bunu vazgeçtim. Buçuk yapayım ya. Buçuk yap. Buçuk yapayım ya. dokuz yüz gram verirsin canım. Aa. Şimdi şey sonra şey olunca aramıza laf sokmasın.
Bir de arı bu hafta şey diyor bana, ben yokken nasıl kaçamak yaptın? İpek'e ben bunu nasıl anlatacağım?
Bak görüyor musun? Ben de diyor arıyı suçlamıştım ama dedim çocuk geldi dedim, sen dedim şehir dışında ya, şehir dışında ya, şehir dışında ya arı oradan geldi dedim ki sen geldin biz kilo aldık filan, çocuğa suç attım. Yanlış, yanılmışım. Şimdi ama çocukla beraber bana bunun telafisini yapacaksınız diye düşündüğüm için susuyorum, bir şey söylemiyorum. Sen buraya yedinci hafta diye yazacaksın. Aa, sen yaz. Daha güzel yazıyorsun.
Şimdi biz ne kadar da bir kaç ay olmuş? Bir ay olmuş. Bir ay, bir hafta,
İki hafta, şey bir buçuk ay.
bir buçuk ayda altı kilo iki yüz gram vermişiz değil mi bebeğim?
Ama arada farklı dönem farkı falan olanlar var, o yüzden.
Aa, aynen orada bir ay diyelim o zaman net.
Çok iyiyim bence.
Bir ayda öyle vermişiz. Hadi bu hafta bir tık daha arttıralım. Anlaştık mı? Ya aa, bak şimdi Betül nasıl seçilir? Söylesene ideal diyetisyen.
Bir kere enerjini çok tutması lazım. Ee, İpek'in benim en çok sevdiğim tarafı şey.
Hı.
E, İpek ben bunu yedim diye aradığımda önce bir kısa da sonra diyor ki telafi ederiz, sen rahat ol. Senden değerli değil.
Diyorum evet. Lütfen buraya bir nazar boncuğu koyar mısın? Üstümüze bir yere Rahmi koyabiliyorsan koy.
Şuraya bir <laughs> kartı bırakıyor.
<laughs> Şey, öyle aynen şey neydi? İnstagram şu tarafa, nazar boncuğu bu tarafa filan. Ya şöyle aslında ben sürekli, ben ama bunu sürekli söylüyorum. Nazar değmesin diye diyorum, hani içinize bir yere nazar boncuğu koyun diyorum.
Evet, en son geldiğinde bana nazar boncuğu takmıştı.
Değil mi? Takmıştım. Nerede? Çıkardın mı? İçinde mi?
Bunu, bu tişörtte, içimdeki tişörtte ama annem yıkarken galiba
Anneciği. Hemen tekrar yeni, yeni tişörtlerin hepsini tak, geri ver tak, olur mu?
nazar boncuğumu geri ver.
Hakikaten ya şöyle bir şey oluyor. Mesela Betül yazıyor. Mesela o an dönemedim, sonra gördüm ya da yedi bir şey oldu. Tamam diyoruz, hadi telafisini yapalım. Yani aslında ben sürekli söylüyorum. Ben de yiyorum çünkü. Ben yiyorsam yedirmezsem içim rahat etmez, vicdanım rahat etmez bir kere.
Şimdi bir de hedef kiloya inince e, şu an kasabada olduğumuz için aşağıya gidip beraber yemek yiyeceğiz.
<laughs> Hem de çok güzel. En çok humus diyeceğiz. Bir de ben daha humus sözüm var. Humus yapacağız. E, çok seviyor çünkü Betül. E, bak tamam, hayır bir şey söyleyeyim, öyle bir şey olursa zaten Hatay'a da gideceğiz.
Bak yine gözümde aldı humus deyince.
Dur ya, onu da.
Evet, Hatay'a da gideceğiz. Antep'e de gideceğiz.
Belki Hatay gezisi, Antep, Doğu ama Diyarbakır.
Antep'e de gideriz. Şöyle bir doğudaki bir yemek yiyip.
Neyse şey, konu başka yere gidiyor şimdi, biz yemek yemek yapmaya gireceğiz biraz sonra, içeri gel Rahmi içeride bizi çek diye. Hakikaten şöyle bir durum var. Yani yasaksız bir diyet yapıyoruz aslında.
Evet, yasak yok.
Yani duruma göre gördünüz şimdi mesela bu hafta, evet yani bu hafta üç gün Betül'de.
Yasak yok, fındıklı derece var.
Betül nasıl beslenmesi gerektiğini ortalama biraz biliyor zaten. yedinci diyetisyen olduğum için tecrübeli falan diyormuşum. Yani ama fazla yese bile sıkıntı değil çünkü telafisini edebiliriz. Yani yedik, kilo aldık, bir hafta aldık, dünyanın sonu mu? Asla değil. Ve
Evet, zaten biraz daha ben böyle devam edersem gidip beslenme diyetetik okuyacağım. Bence daha var.
ya şey ben de avukat olacağım falan böyle çok herkes bir şey söyleyeyim mi?
Yer değiştiriyormuşum.
Herkes bana çok söylüyor, diyor ki çok heyecanlı konuşuyorsun mesela canlı yayına giriyoruz toprağa falan ya da ne bileyim işte burada merhabalar diye açıyorum ya, niye bu kadar heyecanlı ya diyorum, ben zaten böyleyim yani sürekli ama insanlar ya tatlışım.
Yo, ben İpek'in enerjisini çok seviyorum. Canım diyetisyenim.
Size şimdi hemen söylüyorum canım danışanım, benden, bizden, şey avukat olarak Betül'den, diyetisyen olarak benden destek almak istiyorsanız şey Instagram'larımızı yazıyoruz hemen.
Benden.
Buralardan takip edebilirsiniz, soru sorabilirsiniz. İstediğiniz zaman yardımcı olabiliriz. Çok öpüyoruz sizi, iyi bakın kendinize.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.